Elbistan'da iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının ilk döneminin sona ermesi dolayısıyla yaklaşık otuz bin okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise öğrencisi karne sevinci yaşadı. sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihinde başlayan iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının birinci dönemi sona erdi. Elbistan'daki yaklaşık otuz bin ve ülke genelindeki ilk ve orta öğretim kurumlarındaki yirmi milyona yakın öğrenci yarı yıl tatilini yapmak üzere karnelerini aldı. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının birinci döneminin sona ermesi dolayısıyla Taşburun TOKİ İlkokulu'nda karne programı düzenlendi. Karne törenine Elbistan Kaymakamı Muhammed Fatih Demirel, Elbistan İlçe Milli Eğitim Müdürü İlyas Gezer ve Elbistan İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Erdem Hurman katıldı. Kaymakam Demirel ve İlçe Milli Eğitim Müdürü İlyas Gezer öğrencilere karnelerini ve hediyelerini dağıtarak heyecanlarına ortak oldu.
Vali geliyor, değil mi Sayın Valilerimiz? İşte kaymakamlarımız saat oturun bakalım.
Bu da bunlar da böyle, evet, resim alıyoruz.
Gel buradan. Daha takalım diye. İyi misin? Şöyle takalım mı? Mor rozeti ve karne.
Böyle de.
Nereye istersin? Ama alta mı? Asker mi babası?
Allah bağışlasın.
Sağ olun.